Cumhuriyet Halk Partisi'nin düzenlemiş olduğu mitingler çerçevesinde özellikle de tabii İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanması ve sonrasında devam eden süreçle ilgili olarak değerli seyirciler, mitingler zinciri başlattı Cumhuriyet Halk Partisi ve bugün de bugün de Mersin'de bir miting gerçekleştiriyor Cumhuriyet Halk Partisi. Özgür Özel gelecek Mersin'e değerli seyirciler ve Özgür Özel'in de katılımıyla miting ana törenleri, mitingdeki ana kutlamalar değerli seyirciler.
Bizim meydanlarımızda sevgi var. Biz ısrarla bu milletin kavga etmesini istemeyen, bu milletin kucaklaşmasını isteyen insanlar olarak ısrarla kucaklaşacağız.
Mitingdeki ana konuşmalar Özgür Özel'in Mersin'e e, buraya gelmesiyle, miting alanına gelmesiyle başlayacak. Burada şu anda çok yoğun bir ses var ve kalabalık her geçen dakika artmaya başlıyor.
Israrla kucaklaşacağız.
Tabii Cumhuriyet Halk Partisi ve e, Mersin e, Cumhuriyet Halk Partisi İl Teşkilatı ve Mersin'deki C H P'liler, Mersin'deki C H P'li yerel, yerel yönetimler bu mitinge büyük önem veriyorlar. Geride bıraktığımız günlerde de birçok kez çağrılar yapıldı. Sadece Mersin'deki vatandaşlar değil, civar illerdeki herkes Mersin'de şu anda başlayan ve Özgür Özel'in gelişiyle de doruk noktasına çıkacak olan Mersin mitingine davet edildi.
Değerli dostlarım, güzel insanlar, güzel hemşerilerim, egemenlik kayıtsız şartsız milletindir dediniz. Bu ilkelerimizden asla taviz vermedik, vermeyeceğiz.
Davet konuşmalarında genel merkezdeki C H P'li yetkililer ve Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer ve C H P'li ilçe belediye başkanları parti ayrımı olmaksızın
Vermeyeceğiz. Bu ülke demokrasi için, cumhuriyet için mücadele edecek seksen iki milyon vatanseverle dolu.
herkesi mitinge davet ettiler. Çiftçileri, esnafları davet ettiler. Gençleri özellikle davet ettiler. Ve dolayısıyla bugün burada Mersin'de yoğun bir kalabalık olması bekleniyor. Ve tabii Mersin'in bütün ilçelerinden, merkez ilçelerle birlikte bütün ilçelerden, Mersin'e yakın illerden, Adana'dan, Hatay'dan, Osmaniye'den ve Antalya'nın Mersin'e yakın ilçelerinden, Konya'dan, Konya'nın Mersin'e yakın ilçelerinden, Karaman'dan, Aksaray'dan Mersin'e yoğun bir geliş olduğuna yönelik bilgiler de alıyoruz.
Her şey çok güzel olacak. Çok güzel olacak. Çok güzel olacak. Kaybetmeyin.
Mersin'de bugün Cumhuriyet Halk Partisi mitingi eski Tevfik Sırrı Gür Stadyumu'nun bulunduğu alanda yeni adıyla Mersin Millet Bahçesi'nin meydanında gerçekleştiriliyor ve yoğun da bir güvenlik önlemleri alınmış durumda.
Umudu kaybetmeyin. Umut burada, umut burada. Umut burada.
Her geçen dakikada mitinge katılan kişi sayısının arttığını görüyoruz. Mitinge iki noktadan giriş yapılıyor. Tabii e, özellikle Müftü Camii'nin bulunduğu, Müftü Köprüsü'nün bulunduğu alandan vatandaşlar alınıyor miting alanına. Protokol, gazeteciler ve Cumhuriyet Halk Partisi görevlileri de sahil tarafından miting alanına alınıyor değerli seyirciler.
bin dokuz yüz yetmiş bir Trabzon doğumlu Ekrem İmamoğlu, on altı milyon vatandaşın yaşadığı İstanbul'un belediye başkanı, korkulu rüyanız, varlığımla da icraatlarımla da sizi korkutuyorum, korkutmaya devam edeceğim.
Ve tabii bütün alan şu anda Mersin Millet Bahçesi meydanı Türk bayraklarıyla ve Cumhuriyet Halk Partisi flamalarıyla donatılmış durumda. Cumhuriyet Halk Partisi bu mitinge büyük önem veriyor.
Dört kez yendim, beşinci kez de yeneceğim. Andolsun yeneceğim, andolsun yeneceğim.
Ve değerli seyirciler, tabii şu anda e, alanda bulunan gazetecilerle, aynı zamanda alanda bulunan Cumhuriyet Halk Partisi yetkilileriyle, meclis üyeleriyle ve ilerleyen dakikalarda gelecek olan C H P'li protokol üyeleriyle, Cumhuriyet Halk Partisi'nin hem genelde hem de yereldeki önemli isimleriyle röportajlarımız olacak ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin politikalarına yönelik, Cumhuriyet Halk Partisi'nin son süreçte yaşanan gelişmelerle ilgili duruşuna yönelik röportajlarımız olacak.
Yılmıyorum, yılmıyorum. Korkmuyorum. Geri adım atmıyorum, bir milim.
Bilgiler alacağız e, değerli konuklarımızdan ve ben şu anda değerli seyirciler, yayınımız e, devam ediyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin düzenlediği bu mitingden ve e, evet
Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz.
ve değerli seyirciler, Cumhuriyet Halk Partisi'nin mitingi sürüyor.
Güzel günler göreceğiz çocuklar.
Bu süreç zarfında başladı.
Motorları maviliklere süreceğiz.
Arkadaşlarımız da sizlere gösteriyorlar.
Güzel günler göreceğiz çocuklar.
Alan her geçen dakika kalabalıklaşıyor.
Motorları maviliklere süreceğiz.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanması sürecinde Cumhuriyet Halk Partisi mitingler süreci başlattı.
Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz.
Yaşanan durumlara karşı çıkış anlamında ve bu mitingler aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi'nin yürütmüş olduğu politikalar çerçevesinde erken seçime yürüme, erken seçime hazırlık anlamı da taşıyor ve Cumhuriyet Halk Partisi
Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Çocuklar inanın, inanın çocuklar.
ülkede yaşanan gelişmelere karşı duruş ve hukuksal çerçevede protestolar gerçekleştirmek amacıyla düzenlemiş olduğu bu mitinglerde bugün Mersin'de miting düzenliyor.
Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler.
Miting saat on dörtte başlayacak. Saat on iki sularından itibaren vatandaşlar alana alınmaya başlandı.
Hani şimdi bize cumaları, pazarları, çiçekli bahçeler vardı.
Miting Mersin'de Millet Bahçesi alanında düzenleniyor ve vatandaşlar şu anda Müftü Köprüsü, Müftü Camii bölgesinden alana alınıyor.
Yalnız cumaları, yalnız pazarları. Hani şimdi biz bir peri masalı dinler gibi seyrederiz ışıklı caddelerle mağazaları.
Protokol üyeleri, C H P'li yetkililer ve basın mensupları da deniz tarafından alınıyor. Bütün alan Türk bayraklarıyla ve Cumhuriyet Halk Partisi flamalarıyla donatılmış durumda değerli seyirciler.
Hani bunlar yetmiş yedi katlı yekpare camdan mağazalardı.
Ve
Hani şimdi biz haykırırız. Cevap, açılır kara kaplı bir kitap, zindan.
Özgür Özel'in saat on dört sularında Mersin'e gelmesi ve Mersin'de
Kayış kapar dolgusu, kırılan, kemik, kan.
mitinge katılması bekleniyor. Mersin milletvekilleriyle ve Mersin başta Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Vahap Seçer olmak üzere
Hani şimdi bizim soframıza haftada bir et gelir ve çocuklarımız işten eve sapsarı iskelet gelir.
ilçe belediye başkanları ve civar illerden gelen Büyükşehir Belediye Başkanlarıyla birlikte saat on dört sularında konuşmalar başlayacak değerli seyirciler.
Hani şimdi biz inanın güzel günler göreceğiz çocuklar. Güneşli günler göreceğiz. Motorları maviliklere süreceğiz çocuklar. Işıklı maviliklere süreceğiz. Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Çocuklar inanın, inanın çocuklar.
Değerli seyirciler, Mersin'de Cumhuriyet Halk Partisi'nin düzenlemiş olduğu miting başladı denilebilir.
Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz.
Aslında başladı ve Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'in gelişiyle konuşmalar başlayacak ve şu anda alanda
Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler.
alanda şu anda gazeteci Kemal İstek de bizimle birlikte ve Kemal İstek konuklarıyla da röportajlar yapacak, konuşmalar gerçekleştirecek değerli seyirciler.
Motorları maviliklere süreceğiz.
Evet e, efendim e, eski Tevfik eski Tevfik Sırrı Gür Stadyumu'nun evet Millet Bahçesi yapıldı biliyorsunuz. Tam da bu noktadayız ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin Mersin mit mitingi artık başladı diyebiliriz.
Ben milletin karşısında ne olduğunu da biliyorum, haddimi de biliyorum.
Bakıyoruz efendim.
Çünkü fark ne biliyor musunuz sevgili dostlar?
E, yavaş yavaş kalabalıklar akmaya başladı bu alana.
Ben cumhuriyetçiyim.
Tabii e, bugün çok önemli mesajlar e, buradan e, kamuoyuna, Türkiye'ye verilecek.
Ben demokratım. Ben Atatürk sevdalısıyım. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım.
Çünkü ikinci dalga operasyon İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde yapılmıştı ve kırk yedi kişi gözaltına alındı.
Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Cümlemiz sel gibiyim. Ben gibi siner aşarım.
Özgür Özel konuya ilişkin olarak ilk kez, ilk kez evet bu meydanda açıklama yapacak.
Yırtarım dağları, enginlere sığmam, taşarım, taşarım.
Mirza Turgut burada. Evet. Evet sayın izleyiciler. Ee, biraz sessizlik. Evet, Mirza Turgut yanımızda. İkinci dalga operasyon yaşanıyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde ikinci dalga operasyon yapıldı. kırk yedi kişi alındı ve Özgür Özel'in açıklamaları daha da önem kazandı. Ne dersiniz?
O ikinci postadan sonra.
Bugün, bugün.
Ee, ya tabii Türkiye her geçen gün her geçen gün kötüye gidiyor.
Bugün sermayesi mazlum bedeni, beton ormanlarına cennet diyorlar.
Bugün de onlardan birini yaşıyoruz. Yani
Kütleler, ünvanlar, savaşın gölgesi, talan edilen dünyaya katlan diyorlar.
Evet. Maalesef ses düzeni röportaj yapmamızı engelliyor.
Hakkını almayı, acıyı paylaşmayı biliriz, bu hayatın canlarıyız biz.
Ee, yapacak bir şey yok. Evet. Bizde mi hala?
Veresiye bir hayat isteme zorla kalsın, ezmeden ezilmeden yan yanayız biz.
Evet sayın izleyiciler. Ee, e, hava da bugün sabah yağdı. Ve malum hala e, yağışlı hava gözüküyor ama çok yoğun bir şey olacak.
Kurtuluş yok tek başına ya hep beraber. Kurtuluş yok tek başına ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına ya hep beraber. Kurtuluş yok tek başına ya hiçbirimiz.
Evet değerli seyirciler, Mersin'de Cumhuriyet Halk Partisi bugün miting düzenliyor. Miting Mersin'de Millet Bahçesi Meydanı'nda gerçekleştiriliyor. Ekranlarınıza da geldiği üzere Mersin'de miting alanı Türk bayraklarıyla ve C H P flamalarıyla donatılmış durumda.
Rehin alınmış günlerden mutsuzluğumuz, yanmasın yıkılmasın gün umudumuz.
Mitingin ana bölümü C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in alana gelişiyle başlayacak ve alanda Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel öncesinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin önemli isimleri, C H P Mersin Milletvekilleri, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Vahap Seçer ve civar illerden gelen C H P'li Büyükşehir Belediye Başkanları konuşmalar gerçekleştirecekler.
Nefrete izin verme hayat büyüsün, İntikam değil adalet istiyoruz. Yan yana olmayı, rengarenk olmayı biliriz, bu hayatın erbabıyız biz. Her canlı bir şarkı, hayata gülümseyen, ezmeden ezilmeden yan yanayız biz.
Ve
Kurtuluş yok tek başına ya hep beraber.
C H P Genel Başkanı Özgür Özel de bir konuşma gerçekleştirecek.
Kurtuluş yok tek başına ya hiçbirimiz.
C H P değerli seyirciler, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınması ve tutuklanması üzerine İstanbul Saraçhane'de İstanbul Büyükşehir Belediye binasının bulunduğu noktada, alanda başlatmış olduğu mitingler zincirini Türkiye genelinde devam ettiriyor ve bugün de Mersin'de C H P son yaşanan gelişmelere karşı duruş, hukuk, demokrasi, adalet söylemleriyle miting gerçekleştirecek.
Kurtuluş yok tek başına ya hep beraber. Kurtuluş yok tek başına ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına ya hep beraber. Kurtuluş yok tek başına ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına ya hep beraber.
Şu anda alana gelişler devam ediyor.
Kurtuluş yok tek başına ya hiçbirimiz.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi ve C H P Mersin İl Başkanlığı bu mitinge büyük önem veriyor.
Kurtuluş yok tek başına ya hep beraber. Kurtuluş yok tek başına ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına ya hep beraber.
Mitingin Mersin'de düzenleneceği açıklandıktan sonraki Süreçte Cumhuriyet Halk Partisi'nin birçok önemli, önemli ismi bu mitinge değindi ve herkesi bu mitinge davet etti.
Kurtuluş yok tek başına ya hiçbirimiz.
Hodri meydan, hodri meydan, hodri meydan.
Sadece Mersin değil, civar illerden de herkesin parti ayrımı gözetmeksizin bu mitinge gelmeleri istendi.
Bize yenilgiyi öğretemeyeceksin. Ekrem İmamoğlu olmadan seçime gireceksin.
Parti mitingi değil bu, ülkemizde son dönemde yaşanan olumsuzluklara karşı bir duruş, bir demokratik süreç içerisinde protesto eylemidir diyen C H P'li yetkililer, parti ayrımı gözetmeksizin herkesi bu mitinge davet ettiler.
Ben bir makama değil, zorlu bir mücadeleye adayım. Tek derdim ve hayalim bu iktidarın yerle bir ettiği devlet yapısını, ekonomi...
Ve şu anda alanda da görüldüğü üzere her geçen dakikada kalabalık artıyor ve Mersin Millet Bahçesi yanında bulunan eski Tevfik Sırrı Gür Stadyumu'nun bulunduğu alanda miting gerçekleştirilecek ve vatandaşlar Müftü Köprüsü, Müftü Camii noktasından alana alınıyorlar. Alanda bütün güvenlik önlemleri alınmış durumda. Alan Türk bayraklarıyla donatılmış durumda değerli seyirciler. Ve e, sözü tekrar ben Kemal İstek'e bırakıyorum. Söz Kemal İstek'te.
Evet, sayın izleyiciler, e, miting alanı yavaş yavaş dolmaya başladı. Şöyle bakıyoruz. Evet. <clears throat> Akın akın insanlar geliyor. Aslına bakarsanız sabah e, malumunuz Mersin'de hava yağışlıydı. Kent merkezine de hani bir ara sağanak olarak ciddi bir yağmur da düştü. Acaba miting ertelenecek mi, ertelenmeyecek mi şeklinde e, değerlendirmeler yapılırken malumunuz daha önceki mitinglerde de e, yine Özgür Özel yağmurlu hava olmasına rağmen e, mitingine devam etmişti. Ve bu bağlamda mitingin devam edeceği, yapılacağı şeklinde bilgiler de akmaya başladı ve gelinen noktada zaman zaman e, yine yağmur çileşiyor ama e, e, insanlar da tabii ki e, miting alanına gelmeye devam ediyorlar. E, bu miting çok önemli çünkü e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi bağlamında biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde operasyonlarla gündem konusu olmuştu. E, şimdi bugün de e, yine kırk üç e, İstanbul Büyükşehir Belediye çalışanı gözaltına alındı. Gözaltına alınanlar arasında Ekrem İmamoğlu'nun akrabalarının olduğu da ifade ediliyor. E, tabii ki soruşturmanın genişletilmesi bağlamında önemli bir gelişme ama evet. Evet, e, şimdi efendim öte yandan e, Özgür Özel'in Mersin mitinginde e, yapacağı konuşma daha da çok büyük önem kazanmış durumda. Çünkü ilk defa e, Türkiye kamuoyuna buradan e, ikinci dalga operasyonla ilgili açıklamalar yapacak. Tabii e, E, şu anda Cumhuriyet Halk Partisi mitinglerle ismini duyuran bir parti konumuna geldi. Gelinen noktada iktidar kanadından acaba bu mitinglere cevap noktasında bir erken seçim mesajı verilir mi diye e, tabii ki gözlemciler, siyasi gözlemciler dikkatle takip ediyorlar ama e, bu aşamaya kadar erken seçimle ilgili e, en ufak bir en ufak bir
Olur. Az
Millet iradesine sahip çıkıyor. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyenler Mersin'den güçlü bir ses yükseltiyor. Hadi Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özgür Özel'in katılımıyla yirmi altı Nisan Cumartesi günü saat on dörtte Eski Tevfik Sırrı Gür Stadyumu yanında yapılacak mitingimizde buluşalım, irademize sahip çıkalım.
Kurtuluş yok tek başına ya hep beraber. Kurtuluş yok tek başına ya hiçbirimiz.
Millet iradesine sahip çıkıyor. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyenler Mersin'den güçlü bir ses yükseltiyor. Hadi Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özgür Özel'in katılımıyla yirmi altı Nisan Cumartesi günü saat on dörtte Eski Tevfik Sırrı Gür Stadyumu yanında yapılacak mitingimizde buluşalım, irademize sahip çıkalım.
Kurtuluş yok tek başına ya hep beraber. Kurtuluş yok tek başına ya hiçbirimiz.
Millet iradesine sahip çıkıyor. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyenler Mersin'den güçlü bir ses yükseltiyor. Hadi Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özgür Özel'in katılımıyla yirmi altı Nisan Cumartesi günü saat on dörtte Eski Tevfik Sırrı Gür Stadyumu yanında yapılacak mitingimizde buluşalım, irademize sahip çıkalım.
Kurtuluş yok tek başına ya hep beraber. Kurtuluş yok tek başına ya hiçbirimiz.